Kayısılar bu şekilde. Büyüteyim biraz. Bak yeşil yeşil görünüyor. Sıralar belirginleşik artık. Şu karşıda nohut. Nohut bak telefondan tam belirli değil de şey alacalı. Kayısılar bu şekilde. Yani geçen sene kuruyanlardan başka kuruyan yok. Onların yerine de bayağısına diktik. Dikilmiş. Onların da tutuk gibi bazısı tutmamış herhalde. Bu sene diktiklerimizin de bir şey olmaz yani, çok bir şey yok. Bak hafif bir çökme var burada. Görüyor musun? Şöyle. Havuzun kenarındayım şimdi. Heh. Şurada hafif hafif şey var. Ha, buradan traktör biraz burası dar. Ne kadar diyeyim? Bir, iki metre. Büyük adımlardan iki metre. Tek burası dar. Bir de şu köşe biraz dar. Onu olmazsa gene ayarlarız. Buradan traktör şey yapar. Geçer. Şuralar geniş. Ha, römorkla geçemez de şeyi geçer. Bak buralarda hafif hafif çatlama var. Şöyle. Hı, şurası senin ekin. Bazı yerlerinde hafif sararma var. Üst tarafta bir yerde sanki ot ilacı niye atılmış gibi bir sararık var az bir yerinde, çok az. Gördün mü? Kurumuş yani orası niyeyse. Şu aşağıda da biraz sararık var. Üst taraflarda biraz zayıflık var. Bazı yerler koyu yeşil, bazı yerler açık yeşil. Ama aklında bulunsun bence o üst taraftan bir boruyla oranın arası kaç metre var? elli altmış metre falan. Bu itfaiye boruları da olur. Onun ucuna ekleriz oradaki şeyin ucuna. Bence şeye bir e, su versek üstünden fiskiyeyle tarlaya çok çok iyi olur buğdaya. Buralar çok geniş. Şuralar, şu viraj var ya. Bu virajla öbür viraj, şu taraf çok geniş. Bak. Buradan e, tır rahat döner. Yani tır rahat dönmez de motor rahat döner ama şu ileride daralıyor, inceliyor biraz. O da niye oluyor? Biz biraz şeyi kenara diktik çadıra zarar vermesin diye direkleri. İçinde şöyle su var, çamur var. Buralar böyle. Tel de böyle. Tamamı telle çevrilmiş vaziyette. Bak, yörükler de orada. Herhalde senin çavdarı yayıyorlar ara ara dayı, emin değilim ama bak hemen çavdarın dibinde koyunları.